Kakalin kabaya kakalin kabaya kabaya ha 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 ha.
Ne? E, sizin adınız neydi efendim?
Abuzer Bey, Nesrin, Nesrin.
He, Nesrin.
Size bir şans öpücüğü vereyim kabul ederseniz.
Nasıl?
Diyorum ki size bir şans öpücüğü vereyim.
Problem mi var?
Vallahi şimdi Samet abinin önünde olur mu ki o?
Abuzar abi beni Ali abi gönderdi. Sıkıntın var mı?
Hadi s**tir git şuradan bir şans öpücüğü alacağız.
Tamam.
Geliyorum ben, geliyorum. Vallahi şöyle
Bey şu anda meşgulmüş bir hanımefendi.
Yanaktan şöyle o zaman bir.
Ha, tamamdır. Tamamdır. İnce iş. Anladım.
Tamam, öptüm.
<laughs> Allah çok teşekkür ediyorum. Manyak bir yer burası ya.
Falan atıyor ya.
Ne? Altın çıplak mı lan mı?
Karar verin abi. Reyna ben ikisine de okeyim.
Al bak çıplak. Al.
Canın hangisini istiyor
Al Megalodon T V al.
İkisine de okeyim. Seyirci oynamadım bayağı.
Megalodon mu var Ferit? Ne diyorsun ya?
Hayır abi normal.
Ha.
Eşofman var.
Hayır ben hani altın çıplak mı falan al Megalodon falan dedin yani. Çıkardı göster.
Soru.
A S D ile döndürüyor kafayı.
Tamam.
Döndür kafayı şimdi.
Böyle olunca düşüyormuş gibi hissediyorum ortağım.
Kaldır, çarpacağız, çarpacağız, çarpıyoruz. Atlayın, atlayın ananı kim atla. Senin süreceğin helikopterin anası s**eyim ben.
Bu hayatta ya. Bu hayatta kim de doğru gitsin ya. Kim doğru gitsin ya. Allah b***sını versin ya.
Lan ya Rabbim ya. Biliyordum ya, biliyordum, tahmin ettim var ya. Vallahi tahmin ettim ya.
Merhabalar. Merhabalar. Her yerde olabilirim. Her yerde olabilirim. Belki sağındayım, belki solundayım. Bilemezsin. Lan lan dur dur lan dur. Bekle lan burada, bekle. Beyler. Beyler kavga çıktı, kavga çıktı. Kavga çıktı ileride ileride.
İleride. Kavga çıktı.
İyi misin?
Onunu sikeyim göte bak. Oo, ah, ah. Salak. Hepiniz manyaksınız oğlum, siz deli misiniz, kafayı yemişsiniz lan siz.
Allah! Ben ölüsün mü? Aşk olsun, niye öyle dedin dur.
Var var.
Onlar lazım.
Var. Ee, ben şu mavinin ne işe yaradığını bilmiyorum bir tek.
O blok işte, bu lazım. Bu işte ya şey gibi düşünün. Şimdi az önce ben anlatmıştım, size de anlatayım. Şimdi böyle bir paso bağırdığınızı düşün. Aa diye. Tam bağırırken Mehmet Ali Erbil geliyor, ağzına salam sokuyor.
Evet, evet.
O, o onun gibi.
Ha, evet. evet, Anladım.
Aynen, bağırmayı kesiyorsun o anda. Tam onun gibi aslında.
Neye göre sokuyor peki ağzımıza? Neye göre sokuyor onu bilmiyorum.
Yani Mehmet Ali Erbil'i düşünüyorsan zamansız. Ama zamanlayabiliyorsun.
Evet.
Öldü, bitti.
Burada Scar var. Var mı bir silahın?
Sıkıyor mu? Ha ha za X D çok komiyim.
Oğlum ölüyordum.
Gel oyna, tamam. Gel. Gel otur.
Ne oldu?
Gel.
Ciddi misin?
Evet.
Ne yapacağım?
Adam vuracağım.
Ama neye basacağımı söylemen lazım.
W A S D yürüme tuşları.
S niye geri gidiyorum S?
S geri.
Şunlar kim? Bunları vurayım mı?
İleri. Onları vur vur. Vur onları vur, geldiler.
Yalan söylüyorsun.
Az canı, az canı az.
Niye duruyor adam abi de?
Şimdi gelecek şimdi birazdan. Geldi.
Kim geldi?
<laughs> Yok o bizim adam. Bizim adam.
Aşkım git derken öyle mi git dedin? Hmm,
Evet, devam et işte.
Platform.
Geldim.
Ne yapıyorsun? Ne sıkıyorsun?
Spike yerleştirildi. Nereden bileceğim?
Abi bir şey daha sorabilir miyim ben? E, bildiğim kadarıyla abi kız arkadaşın yok, doğru muyum?
Kız arkadaşım yok, evet.
Ne zamandır bu edit yapılmıyordu?
Boğazımı falan.
Bu editi...
Yok lan, hala yapıyorlar lan.
ya, Kurumuş boğazımı kim der misin lütfen ya?
<laughs> Kurumuş boğazımı s**eyim ya. Bu ne ya? Yeter artık, ciğerlerim şimdi oldu falan diye patlıyor.
Acayip bilendim. Acayip bilendim. Ben dışarıdan bağırdım. Ben dedim kumar oynayamayacak mıyım?
Kapıyı açın, baba geldi. Kapıyı açın, baba geldi. Kapıyı açın lan, baba geldi diyorum ha. Abi selamun aleyküm. O bakmaya geldik de abi.
Bizim eve neye ihtiyacımız var biliyor musun?
Ra kanka, büyük böyle bizi doyuracak bir ra ihtiyacımız var bu evde.
Kanka benimki var, otur geç köşeye o zaman.
Yetmiyor kanka. Sarmıyor artık.
Helikoptere binin, helikoptere
Silahımı geri verir misin? Sen ben az önce orada silah düşürdüm ya yanlışlıkla.
Helikopterle arabayla geliyorum.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla düşürdüm.
Bir daha rica eder misin?
Beyler bindim ama Allah affetsin.
Tamam bir daha rica et.
Bilmediğim için biliyorum.
Ver lan silahımı.
Burada şey yok bak.
Kendine gel, silahımı ver.
Ben, ben gidiyorum Kegri.
Bak gidiyorsun, arkaya gidiyorsun. gel, gel, geri Gel, geri gel, tut elimden tut gel.
Az indir, az indir. Az in, az in, az in. Az in, ben de benim, azıcık in. İnsene.
İn de şu da bir.
İndir indir. Bir, biri daha binecekmiş, indir.
Ananı sikim, kafama indim.
Geri.
Ne oldu? Lan adamın üstüne indirdin lan.
Ya senin ben melanı ya.
Üstüne in.
Çok enteresan ya. Anam babam buradayken yayın yapamıyorum. İnsan geriliyor. Oh amına koyayım ya. <laughs> Ya anne, annem küfürden rahatsız oluyor ya. Hani edemiyorum yanında yani. Hani
Kral abi markete vuruyor ha.
Ya ben o çocukluğunu bulacağım ya.
Aa lan lan lan.
Aa sıkıyor sıkıyor.
Lan!
Lan ne oluyor? Lan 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 öldüm, kralınız öldü. Senin ananızı s**.
Nope, nope, nope.
Yazıklar olsun.
Aa.
Bunu koydum, oldu mu? Burada mı doğacağım artık? <laughs> Burada mı doğacağım artık?
Oldu oldu.
Oldu, bir dakika.
Açıyorum.
Ben bir kişi. Aç.
Aç.
Kimsiniz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Onunu s**eyim, bak bak tiplere bak. Kürek de gelmiş. Lan vurma vurma vurma. Buna koydum. Gelmeyin. Buna koydum.
Biz de aç.
Buna koydum. Ey! Ey! Nasılsa içeride doğacağım, sıkıntı yok.
Goodbye everybody. Life just begun. I like you like
Sen de ses var ha.
Mama.